Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu dosya.türkiye Cumhuriyeti isimli internet sitesine abone olmak. Dosya.tc sitesine abone olduğumuzda
Uygulama çek.
Paylaştığımız dosyaların linklerini saklayabiliriz. Daha önce paylaştığımız dosyaları görebiliriz. Eğer ki paylaştığımız dosyalar kötü amaçlarla kullanılıyorsa bunları silip bu kötü amaçlı kullanımın sorumluluklarından kurtulabiliriz. Ve eğer paylaştığımız dosyalarda telif
47 öğeden 1 tire.
hakkı gibi herhangi bir problem yoksa bir anlamda dosya.tc'yi yedekleme servisi olarak da kullanabiliriz. Tabi dosya.tc böyle bir hizmet sunmuyor. Bunu yedekleme servisi olarak kullanmanın tek şartı, hani ben böyle olabileceğini düşünüyorum. Yoksa dosya.tc'nin böyle bir hizmeti yok. Dosyalarınızın orada kalmasının tek şartı dosyalarınızın başkalarına ait olmaması. Başka birilerinin dosyalarınızı oradaki dosyayı şikayet et butonuna basarak dosyada telif hakkı olduğunu iddia ederek dosyanızın kaldırılmasına sebebiyet vermemesi veya dosya.tc ekibinin dosyanızda herhangi bir telif hakkı ihlali bulup da dosyanızı silmemesi. Yani şartlar bunlar. Dosyalarınızda herhangi bir problem olmuyorsa, telif hakkı gibi veya yasa dışı bir dosya paylaşımı gibi yanlış bir şey olmuyorsa dosyalarınızı orada ömür boyu saklayabilirsiniz. Ve dosya.tc'ye oturum açtığınız zaman dediğim gibi daha önce paylaştığınız linkleri görebilirsiniz. Daha önce yüklediğiniz dosyaların linklerini ve aynı zamanda dosyaları silmek için kullanılan dosya silme linklerini de görebilirsiniz. Bakalım dosya.tc'ye nasıl abone olabiliyoruz? Abonelik gerektirmiyor aslında ama abone olursak daha fazla avantajlarla dosya.tc'den istifade edebiliriz.
Chrome. Satır 1.
Chrome'u açıyorum.
Kaydı başlat. Dosya.tc ücretsiz. Ana sayfa. Erişilir. Azalt. Minimum. Karakter. 3 nokta. Menü.
Burada dosya.tc'de 3 nokta diyor.
Kap.
İlk satırın bir altında bir açılır düğme var. Burada 3 nokta var. Bu 3 noktaya basıyorum.
Chrome.
Dosya upload. Site hakkında. Kullanım şartları. Bize ulaşın. Üye girişi.
Üye girişi dediği yere tıklıyorum.
İlerleme çubuğu. %0.
Burada bizi bazı şeyler hakkında bilgilendiriyor.
%0. Dosya.tc. Ücretsiz. Hızlı ve kolay dosya paylaşımı. Sitemizi kullanmanız için üye olmanıza gerek yoktur. Fakat üye olarak yüklediğiniz dosyaların listesini tutabilirsiniz. Yüklediğiniz dosyaların linklerini kaybettiğinizde üye hesabınızdan linkleri alabilirsiniz. Facebook, Twitter ve Google hesaplarınız ile sitemize giriş yapabilirsiniz. Giriş yap. Başlık 1.
Giriş yap bölümünde isterseniz buraya kendi e-posta adresinizi ve şifrenizi yazabilirsiniz. İsterseniz Facebook, Twitter gibi sosyal medya mecralarınızın hesaplarıyla abone olabilirsiniz. İsterseniz de Google hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Ben aşağı doğru devam ediyorum ve
Şöyle diyor olabilir.
Google'ı seçiyorum.
İlerleme çubuğu. %0. %0.
Evet, giriş yapıldı.
Dosya.ilker.ayyıldızoglu@gmail.com adıyla giriş yaptınız. Dosya listeniz. Başlık 1.
Evet, giriş yaptığım için artık dosya listeniz diyor. Yani videomuzun başında da bahsettiğim şeyleri gösteriyor.
Dosya ilerleme çubuğu.
Tekrar Dosya TC ana sayfasına ilerlediğimde burada bu açılır listeden ve Dosya TC logosundan hariç
%0. %0. Dosya.tc ücretsiz. Hızlı ve kolay dosya ana sayfa. Ana sayfa geri.
başka öğelerde görebiliyoruz. Böylece paylaştığımız dosyaların linklerini paylaşılan dosyaların geçmiş kısmından görebilir ve istersek de silebiliriz. Bu şekilde Dosya TC'ye abone olabilir.
Çıkış yap. Geri.
Çıkış yap diyerek de hesabımızı kapatabiliriz. Ama çıkış yaptığımızda aboneliğimiz iptal olmuyor. Dosya TC'nin bir mail adresi var. Oraya abone olduğumuz Google hesabının veya herhangi bir sosyal medya mecrası hesabının şifresini ve kullanıcı adını dosya.tc'nin o söz konusu mail adresine gönderip aboneliğinizi silmek istediğinize dair bir bildirim yazacaksınız ve gönderdikten sonra onlar sizin aboneliğinizi silebilirler ve sildikten sonra da aboneliğinizi sildiklerine dair size bildirim gönderirler. Bu tamamen yerli bir hizmet olduğu için hiçbir şekilde o e-posta adresiyle iletişime geçerken İngilizce veya farklı dillerde yazmanıza gerek yok. Tamamen Türkçe yazabilir ve Dosya.Türkiye Cumhuriyeti ekibiyle kendi ana dilinizde iletişim kurabilirsiniz.
Sekme.
Sistem etkinleştirme kaydı dur.
Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle.